Hocam, bir sınıf öğretmeni olmanın en zor yanı nedir?
Sınıf içerisinde çocuklarla haşır neşir olmak hem eğlenceli hem zor oluyor. Çünkü hem disiplininizi korumanız gerekiyor, aynı zamanda da çocuklarla eğlenceli zamanlarda geçirmemiz gerekiyor.
En çok hangi anlardan keyif alıyorsunuz?
Çocuklarla yaparak, yaşayarak bir şeyler yaptığımız zaman bizi daha keyifli hale getiriyor. Çünkü çocuklar bir taraftan bozuyor, bir taraftan yapıyor, birbirine yardımcı olan çocuklar, birbirini çekiştiren çocuklar bir sınıfı zevkli hale getiriyor.
Birinci sınıf öğretmenliği zordur deniyor. Onda kafalar biraz karışık gibi.
Birinci sınıf öğretmenliği evet biraz zordur ama çocuklarla bağ kurma açısından en güzel sınıf da birinci sınıftır. Çünkü çocuklarla güzel bir bağı o zaman tam olarak yerleştirebiliyoruz çocuklarla.
Bağ kurunca öğrenme verimli mi oluyor? Bağ kurmak neden önemli?
Bağ kurma önemli çünkü çocuklar sizi sevdiği zaman, sizinle güvendiği zaman sizin öğrettiğiniz ya da verdiğiniz şeyleri daha çabuk alabiliyorlar. Bu da daha kalıcı hale geliyor aslında. Burada önemli olan hem çocuklara bir bağımızı kurarken eğlenerek bizim de keyif almamız açıkçası biraz da onun da etkisi oluyor.